Şimdi geldi.
Rüzgar sen git. Git oğlum lan. Neresi sıçramış? Arkaya sıçramış. Abi benim bak bir tane daha kim yapmış daha yemin ederim ki. Abi abi abi. Abi burası abi.
Abi bu su niye kesik ya? Rüzgar ters esiyor ha. Ha? Şurada.
Abi. Abi buraya yanıyor.
Vur vur vur.
Şeytan gelin buraya. Gel gel gel.
Arkasından mı?
Oğlum taş yok mu?
Lan çıkın oradan lan. Yunan dayı açacak şimdi bitiriyor, söndürüyor. Şimdi sönecektir.
Çık çık çık. Abi.
<laughs> Daha çok sarıyor.
Gel gel gel.
Hatta şuraya gidiyor.
Abi su yok mu abi?
1,5 saat önce başladı. Ben de <laughs> bakkala çıkıyordum ekmek almak için. Bir baktım yangın şuradan başladı.
İşte yangın çıktı, biz de gel. Tamam.
Büyüklerimiz hortumlarla, bize çalılarla yangını söndürmeye çalıştık ya baya. Bizi evlere doğru gidiyor yangın.
Şöyle bir veri ver hava.
Abi mikrofona konuşacak mı? Abi tamam, ilk benden al. Allah çarpsın ya. Bir tane da ben evden gördüm yani.
Biz zaten fark etmedik, bir anda ateş çıktı. Zaten yardım ettik elimizden geldiği kadar, abiler de yardımcı oldu. Allah razı olsun, onlar da erken geldi zaten. Yani zamanında geldi. İşte bayağı sıcak olduğu için herhalde ateş çıktı. Herhangi bir sıkıntı yok yani.
Müstakil evlere de yaklaştı bayağı.
Tabii bayağı yaklaş, zaten yetişmeseydik müstakil evlere falan yetişecekti zaten. İşte onu müdahale ettik hani yetişmesin diye. Tabii abiler de geldi, onlar yardımıyla hemen söndürmeyi başardık yani.
Küçükler de elindeki dallarla söndürmeye çalıştılar.
Tabii çocuklar da yani Allah razı olsun, onlar da bizim canımız ciğerimiz. Onlar da yardımcı oldu bize elinden geldiği kadar.
Herkes abi. Kendim.